Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde yine seçim araçları ile ilerliyoruz. Üçüncü seçim aracına bakacağız. Lasso aracı. Üzerine basılı tuttuğumuzda üç tane farklı tipi olduğunu görüyoruz ve de kısa yol tuşu L'ymiş. Yani farklı bir araçta iken L'ye basarak hemen lasso aracını aktif hale getirebiliriz. Basılı tuttuğumuzda da diğerlerini görüyoruz. Polygonal lasso ve magnetic lasso olmak üzere iki tane daha seçeneğimiz var. Önce lasso ile başlayalım. Bu araç ile bir kağıt üzerinde kalemle çizim yapar gibi çizim yaparak belirlediğimiz alanı seçeceğiz. Tabii çizim işlemini kağıtta yapıyorsak başlayıp durup ara verip sonra tekrar devam edebiliriz. Ama burada başladığımızda kapalı bir alanı tamamlamamız gerekiyor. Yani kapalı bir kontur oluşturmamız gerekiyor. Dolayısıyla seçim yaparken başladığımız noktaya tekrar dönmeliyiz mutlaka. Bunun için başladığımız noktaya yeniden ulaşabiliriz veya bir yerde durup çift tıklarsak fareye arayı dik bir çizgiyle kendisi oluşturarak yine kapalı kontürü tamamlayacak. Hemen lafı daha fazla uzatmadan bu aracı deneyelim. Biraz yaklaşıyorum. Boşluk tuşuna basılı tutup yine tam karşıma almak için birazcık hareket ettirdim. Ve de şurada bir yerden başlıyorum. Farenin sol tuşuna basılı tutarak kenarlardan ilerliyoruz. Tabi bunu yaparken biraz dikkatli olmalıyız. Fareyi sağa sola kaydırırsak seçim alanımız bozulabilir. Veya çok hızlanırsak yine istediğimiz alanı seçemeyebiliriz. Dışa taşabilir ya da seçtiğimiz alanın içerisine girebilir. Ben hızlı olması açısından birazcık hızlanıyorum. Sonuna bir an önce gelmek için ve de başladığım noktaya tekrardan geldim. Bıraktığımda seçim alanımız oluşmuş oldu. Tabi bozuk olan yerler var. Bunu da düzeltebiliriz. Şurada dört tane butonu yine görüyoruz. Birincisi aktif. Tekrar seçime başladığımızda bu seçim iptal olacak. Ancak ikinciyi seçersek seçime seçim ekleyebiliriz. Üçüncüsü ile de çıkarabiliriz. İkinciyi deneyelim. Çünkü şu alanda seçmediğimiz bölümler var. Alt tekerlekle yaklaşıyorum. Seçim yapmamız son derece kolay. Bakın şuradan bir yerden başlarsak bu sefer daha düzgün seçerek bu alanı seçime dahil edebiliriz. Şuraya kadar geldim. Bu taraf çok problem değil. Başladığım alana geldiğimde bu alanı seçime dahil etmiş oluruz. Şu alanı da seçimden çıkarmak istiyoruz. Bu durumda üçüncüyü seçip yine sınırlardan dikkatli bir şekilde geçerek Şöyle, burası çok problem değil. Zaten seçim dışı. Başladığım noktaya geldiğimde seçim olan alanı temizlemiş olduk. Benzer şekilde şu alanı da temizleyebiliriz. Gördüğünüz gibi boşluk tuşuyla birazcık kaydırıyorum. Bu kısımları seçimden çıkarmam gerekecek. O yüzden yine aynı araçla devam ediyorum. Şöyle başladığım yere geldim. Böylelikle daha düzgün bir seçim yapmış olacağız. Biraz hızlı yapıyorum. Hedefimiz portakal bölümünü tam olarak seçmek. Seçtikten sonra tabii ki pek çok işlem yapabiliriz. Onlardan bir tanesi de kontrol C, kontrol V. Yeni bir katmana eklemiş olduk. V'ye bastım, Move Tool ile bunu artık farklı bir yere taşıyabiliriz. Farklı bir fotoğrafa da ekleyebiliriz. Şu bölümlerden düzgün bir seçim yapamadığımızı görüyoruz. Biraz daha hassas davranırsak daha doğru seçimler yapabiliriz. Delete'ye basarak sildim. Dolayısıyla Lasso Tools kullanımı basit ama fareyle bazen zor olabilir. Özellikle uzun bir alan seçeceksek bizi zorlayabilir. Kısa alanlarda son derece işlevsel diyebiliriz. Şimdi bir sonraki seçim aracıyla devam edelim. Basılı tutuyorum. Polygonal Lasso Tools. Kullanımı oldukça basit. Sadece seçeceğimiz alanda noktalar oluşturuyoruz. Yani böyle böyle fareyle tıklamamız yeterli. Başladığımız yere geri dönüyoruz ve küçük bir yuvarlak çıktığında, bakın burada yok, çıktığında tıklayarak seçili alanı tamamlıyoruz. Şuraya gelip buraya, buraya, buraya çift tıklarsak kendisi aralığı tamamlayacaktır. Aynısı Lasso Tools için de geçerli. Şöyle bir seçim alanı yapıp, tabi birinci kısma geçeyim. Şöyle bir seçim alanı yapıp bırakırsak doğrudan alanı kendisi dolduracak. kontrol D ile iptal ettim. Yeniden poligona geçiyorum. Bununla da yine seçim yapabiliriz. Ancak başladığımız yerden bir sonraki noktaya tıklayarak ilerliyoruz. Yine yavaş ilerlersek daha hassas bir seçim oluşturmamız mümkün. Hızlanırsak bozulabilir. Biraz hızlanıyorum. Dolayısıyla hızlı tamamlamak için hızlandım ama bazı bölümler tam olarak seçilmedi. Sonuç olarak başladığım yere geldim. Benzer işlemi burada da kullanabiliriz. Yani ekleme, çıkarma. Bununla ekleyelim. Örneğin şu kısma yaklaşıyorum. Yine burada hassas bir seçim yaparak seçilmeyen noktaları böyle seçip, hatta burada çift tıklayarak hızlanabiliriz. Şu kısma geçiyorum. Bu kısımda çıkarmam gereken bölümler var. O yüzden üçüncüye geçtim. Şuradan başlıyorum. Buraya kadar ilerliyorum. Buradan buraya geldim. Hatta şuraya gelip çift tıkladığımda bu alanı tamamlamış oldu. Alt kısımda yine çıkarmam gereken alanları seçerek bu alanları da yine seçimden çıkarabiliriz. Sonuç olarak en hassas bir şekilde seçebilirsek bizim için daha uygun. kontrol C, kontrol V ile kopyalayalım. V'ye basarak yine hareket ettiriyorum. Seçim alanı güzel ama yine şu kısımlarda problem var. Daha hassas uğraşıp bunları da giderebiliriz. Delete ile sildim. Üçüncü lasso aracıyla devam edelim. Magnetic Lasso Tools. Bu da yine ilk lassoya benzer. Yani sınırlardan ilerleyeceğiz. Bir kere tıklamamız yeterli. Biraz yaklaşıyorum. Tam karşıma alacağım. Bir kez tıklamamız yeterli. Sonra sol tuşu bırakabiliriz. Ama fareyle sınırlardan ilerlemeliyiz. Çünkü kendisi renk ayrımlarından faydalanarak sınırları belirleyecek. Bakın böyle ilerleyebiliriz. Hızlanırsak yine bozma olasılığımız var. Geçiş noktalarını kendisi belirliyor. Ama biz de tıklayarak nokta belirleyebiliriz. Eğer renk geçişleri belli ise bununla, yani beyazla turuncu son derece belli. Bunu kullanabiliriz. Tabii içeriye çok gidersek yine bozulacaktır. Veya dışarıya çıkarsak yine bozma ihtimalimiz var. Başladığımız yere geri döndük. Dikkatli ilerlediğimizde muhtemelen bozmadan sonuca erişebiliriz. Tabii renkler birbirinden ayrılıyorsa daha doğru işleyecektir. Şu kısmı seçime dahil etmek istiyorum. O yüzden ikinciye geçtim. Şuradan başlıyorum bakın. Yine kendisi buldu. Buralara tıklıyorum artık. Şurada çift tıklayıp seçimi sağladım. Bu kısmı seçimden çıkaracağım. O yüzden bunu seçtim. Şöylece sınırdan ilerliyorum. Evet, buralara tıklayabiliriz. Şu kısmı seçime eklersek iyi olur. Yine sınırdan başlayayım.
Bu kısmı tam olarak ayırt edemediğini görüyoruz. Ama yine de seçelim. Yani şurada renkler beyazla turuncu çok yakın olduğu için buradaki farkı algılayamadı. Bunun için örneğin ikinci lassoya geçip burayı daha düzgün seçmesini sağlayabiliriz. Seçim ekle deriz. Şöylece ilerleyip tam olarak doğru bir ekleme yaptırabiliriz. Yani bir işlem için birden fazla seçim aracı kullanabiliriz. Şimdi bunu kontrol sıfır ile karşıma alıyorum. Kontrol C ile kopyaladım. Kontrol V ile yapıştırdım. V ile Move Tool'a geçtim. Ve diğerine göre birazcık daha hassas bir seçim yapabildiğimizi görüyoruz. Renkler birbirinden ayrıldığı için. Ayrılmamış olsa bu seçim bizi bu araçla biraz zorlayabilirdi. Delete'ye basarak sildim. Evet, bu dersimizi de burada tamamlıyoruz. Sonraki derslerimizde sonraki araçlarla devam edeceğiz.